Herkese selam arkadaşlar. Ya dün hiçbir şey çekmedim. Çünkü dün böyle hemen eve girdik. E şimdi eşyalara giriştik. İşte bavulu boşalttım, kirlileri ayırdım, makyaj malzemeleri onlar bunlar derken bayağı böyle artık akşam bayılmışım yani, ben de çok yorulmuşum. Ee, yani böyle hiç ertesi güne bırakmayı sevmiyorum şu bavul işlerini. Çünkü ne kadar geçe bırakırsam o kadar üşeniyorum. Ve dağınıklık beni daha fazla sinirlendiriyor. Ee, şimdi işte bugün artık o yüzden tekrar başlattım. Yeni bir vlog olarak mı yapacağım bilmiyorum. Eğer yeni bir vlogsa hepinize iyi seyirler diliyorum. Ee, şimdi eve geldik. Bugün İnci ile evdeyiz. Ee, yemekte ikimiz de sadece, eşim dışarıda arkadaşlarıyla buluşacak. Ee, ya bana da gel dedi. Çünkü İnci'nin de böyle oynayabileceği bir kafe aslında. Her zaman gittiğimiz kafelerden birisi. Ama canım o kadar istemiyor ki çıkmayı dışarıya. Yani hiç böyle halim yok. Evde sadece böyle boş boş yatmak istiyorum. Şimdi hatta bir posta makine siyahları attım. Bunlar bitecek. İnci'ninkileri atacağım. Sonrasında onlar bitecek. Beyazları atacağım. Eğer yetişebilirse bu akşam. Yani böyle bugün anlayacağınız evde biraz vakit geçirmek istiyorum. Çok yorgunum. Şimdi hemen eve gelir gelmez köfte çıkardım. Ee, çorba ofisten yayla çorbası vardı. İnci zaten çok seviyor. Onu getirdim. Ee, bunları da e, airfryer'da hemen kızartma gibi yapacağım. Köfteler bize yeter zaten. Biraz da patates ekleyeceğim yanına. Küçük de bir makarna yapsam mı diye düşünüyorum ama henüz karar vermiş değilim. Ne oldu ya, bu kızımın benim kafasına bakar mısınız arkadaşlar? Çok kötü. Bu iyileşmiş hali gerçi. Kızım. Hmm. Canım kafası. Ya jetonla kavga etmişler. <clears throat> Son pati atmış. Ee, şimdi ben de o yüzden krem sürü-, sürüyorum. Ee, e, normal ya yarı yanık krem sürüyorum. Boyunluk mecburen taktım çünkü her sürdüğümde bu sefer kaşıyor ve tekrar kabuğu kaldırıyor. O yüzden böyle bayağı genişledi. Yani küçücük şu kadarcık bir şey şöyle falan yaptı. Hatta ben yokken de çıkarmış. E, Zeynep'ten kaçmış, takamamış Zeynep de başlığını. Şimdi ben dün akşam eve gelir gelmez taktım. Gerçekten de fark etmiş bile. Bugün de sürelim. iki üç güne daha iyi olacaksın Mia. Bu böyle kucak. Hep böyle kucakta duracak ya. Bu nasıl bir kedi ya? Bu nasıl bir kedisin sen? Ya bırakmasam <laughs> şuraya kanguruya taksam Mia'yı durur herhalde Mia. O kadar seviyor kucağı. Değil mi anneciğim? Hadi bakalım yemeğimizi yapıyoruz. Ne yapıyoruz şimdi? Bugün ne var menüde? Köfte var. En sevdiğiniz size ıslak mama vereyim. Olur mu? Bayıldı. <laughs> Ya çok ilginçsin Mia. Çık çık. Yani dediğim gibi böyle bütün işlerimi halledebilirim yani Mia bu konumda. Bir yerde boş vaktim olursa da Zeynep'e hediye aldım. Göstereyim. Çok güzel fincan takımı aldım. Yani keşke hatta kendime de alsaydım diye düşündüm. Size bu arada, bu arada şeyleri de göstereyim. Şöyle çok güzel bir fincan seti aldım ikililerden Zeynep'e. Küçük kedilerimize baktı. Ki yani dört tane kedi baktı Zeynep.
Bir de dün şunları aldım. Onları da göstereceğim hemen. Bunları dün Özdilek'e girdik Eskişehir'de. Orada yemek yedik zaten. Igor'larda da bir alana bir e, ikincisi yüzde elli indirim vardı. O yüzden böyle bir tanesini seneye yatırımlık aldım resmen. Şöyle iç kürklerden aldım. Ha, yirmi sekiz numara aldım bunları. Şu anda yirmi beş yirmi altı giyiyor. Yani inşallah çok fazla büyümez. Yani çok büyürse de satarım artık. Yani yapacak bir şey yok. Çünkü numara da kalmamış. Çok fazla tükenmişti. Bedenler, numaralar, renkler. Yani böyle lacivert alayım dedim. Bu sene de zaten pembe kürklüsünü kullanıyorum. Çok memnunum yani. Ee, kürklülerde bir tık kalıbı dar. Evdeki mesela yirmi altı neredeyse tam oluyor. Seneye yirmi sekizde kurtarırız diye düşünüyorum. Bir de bunu aldım. Bunu bu yıl giymesi için aldım direkt. Şöyle kısasını. Bilmeyeceğim. <laughs> Şöyle kısasını aldım direkt. Bu direkt yirmi beş numara. Bunun içi kürksüz olduğu için zaten tam, hatta bir tık böyle ayağında bol gibi bile duruyor yani. Böyle tırtıklı taban çok tatlı. Bir de bu boyunu aldım. Dün işte girince <laughs> orada böyle indirimlerden birazcık faydalandık anlayacağınız. Şimdi biraz köftemi çıkardım. Saat daha altıya yirmi var neredeyse, hatta daha fazla var. Böyle beş on dakika dinleneyim, sonrasında da yemeği yapmaya başlayacağız.
Anne bu nedir?
O köpek maması. Sokaktaki hayvanlar için.
Ben mi?
Herkese günaydın arkadaşlar. Ay dün ara verdim çekime, bugün devam ediyorum. Şimdi saatimiz dokuza on var beş var arası. Dün akşam yine çok geç uyudu, o yüzden uyandırmadım. Kendi kendine uyanmasını bekliyorum. Evde yapacak kahvaltısı, bu arada yumurta haşlıyorum. Şimdi tost yapacağım yanında da. Ee, Sevinç abla gelecek bugün, onu bekliyorum. Şimdi o da saat dokuzu beş geçe gibi falan geliyor en geç. Daha yani kaldırmadım. İnci bakalım ne zaman uyanacak bilmiyorum. Muhtemelen birazdan uyanır ama yani en geç saat dokuz civarı uyanıyor. Uyandırmak istemedim ben de. Hava yağmurlu ve kapalı. Of, evler soğuk artık. Kombiyi falan açıyoruz. <coughs> İnanılmaz bir yorgunluk, işler çok yoğun, ay sonuyuz falan filan derken böyle yoğun geçiyor günlerimiz. Şimdi hemen bir de şipşak tostumu hazırlayayım. Sonrasında muhtemelen İnci uyanır diye düşünüyorum. Ve evet, hala <laughs> tost makinem tamiri olmadı. Şu dolapta duruyor. Bu gidişle gidip yeni tost makinesi alacağım yani artık. Da şu diyorum, ocak üstüne yapılanlardan alayım. Öğrenciyken onu kullanıyordum. Belki öyle bir şey alırım şu indirimlerden ya da tost makinesi alırım, bilmiyorum. Yani götürürse iş fırsat olup götürürüm yani, ben de unutuyorum. Eşim de yapacaktı, sözde yapmadı. Şimdilik ocak gene.
Değil mi? Uykum varmış, uyumuşum. Değil mi kuzucuğum?
<laughs>
Ah, Ali de uyuyordur tabii hazırla kanka.
Ya.
Özcan'ım diyor böyle sarılıyor da böyle yapıyor da dayısına Ecem.
Aa, Ali'ye sor bakalım ne yapıyormuş Ali?
Özcan'ım. Ya.
Ali ne yapıyor?
Ali iyi. Ali hep yaramazlık yapıyor e, İnce.
Aa.
Ya.
Aa.
Çok yaramazlık yapıyor. Annesini çok üzüyormuş. Ya. Ne yapacaksın, üzmüyorsun değil mi kızım?
Ay Allah.
Evet.
Hı, üzmüyor. Aferin. Bazen böyle nene ben sizde kalayım mı <laughs> diyor. Kal diyor böyle.
<laughs>
Ondan sonra bakıyor bakıyor şimdi annesinin babası hazırlanıp ben de gideceğim nene diyor. Sonra gelirim gene mi diyor.
Ya. <laughs>
Tamam diyorum ben de. Böyle. O da üç yaşına girecek ha iki ay sonra.
Evet.
Aha.
İnci'ye yetişti Ali.
Olsun. Oo.
Nasıl duruyor? Ne oldu anneciğim?
<laughs> Hadi otur anne, buz gibi basma.
Ay bir on gün rahat yeter.
on gün yetecek kadar maması var.
Daha fazla bile gider.
Daha fazla da gidebilirmiş.
Almasın hiç.
Su. Mama kabı, su kabı. Tamam, bir de şey, bir diğer küçük poşetlerden alsın.
Memnun kalır orada.
Bizden de destek alacak işte. Bizden yardım isteyecek.
Tamam.
Beraber götürürüz falan dedi.
Aynen, önce hemen bizi arasın. Şimdi işte bir kuduzu var, bir karması kaldı. Onları da onar gün arayla yapıyorlar. İlk kuduzu yaparlar. Önü takalım. Arkaya düşersin.
Şarj aletini değiştirdin.
Tarhananın çorbası değil.
Yo.
Bu tarhananın çorbası değil
Kafası çıkmıyor.
Neyi çıkmıyor?
mi?
Kafası. Çok çıkıyordu önceden.
Ha, babamınkiyle değiştirdim. Babamınkini aldım.
E sadece
Aa, kaç?
Beş, beş nokta iki.
benim.
Oo, yüksek.
Sadece benim bu çorba.
Diyarbakır'dan hissetti bizimkiler.
Anne ben ekmek yiyeceğim.
Ay var senin. Ben çok kasıyor telefonla.
Nasıl, ne ara tıkladın? Güncelleme var.
Evet ama kaldırmayabilir o telefon güncellemeyi.
Kaldırır. Hangi çiğ?
Hiç yemedim bunları.
İçimde
Hiç öyle hiç yapmadım.
her gün ölen umutlar var.
Söylüyor mu sana şarkıyı?
Olsun. Zaten aşklar
Anne kokuyla aç. Neden?
hep böyle.
Anne kokuyla aç.
Yolladım rüzgarla, içinde gözyaşı vardı küçücük bir kadınla.
Gözyaşı kadınla sana bir söz yazdım bugün, yolladım rüzgarla.
Sana bir söz yazdım bugün, yolladım rüzgarla. Sanata saygı yok bu evde. Bu evde sanata saygı yok. <laughs> Düşersin arkaya.
Gözyaşı vardı küçücük Adamlar.
Ne kadar tehlikeli. Balımız gidiyor. Sahiplendirdik balayı.
Nasıl veriliyor soralım hocam.
Görüşürüz. Bizi unutma.
Mamasını nasıl koyacağım? Sürekli tabanda olsun mu?
İşte bir kahve bardağı mesela sabah koy, bir kahve fincanı akşam koy gibi.
Hı hı.
Ha tamam.
Şey oluyor hocam.
Evet evet, çay bardağı da olur.
Aynen.
Aha.
Çok kalınca bayatlıyor, yemiyor.
Evet evet, taze taze koy yani sürekli.
Çok olursa. Hı hı, aynen.
Tamam.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Annem gözlere bak.
Hmm.
Kendine iyi bak.
Hocam.
Hadi bakalım görüşürüz.
Bye bye.
Oo, vay vay. <laughs> Fotoğraf video atarsın Hülya abla.
Bak. Tamam.
Hı hı.
Al sana atıver. Balonumuz gitti arkadaşlar. <laughs> Çok üzgünüm. Böyle bilmiyorum. Çok alışmışım ya yani. Ama çok zor olacaktı bizim için bakmamız gerçekten. on beş gün önce yaklaşık ilan paylaşmıştım. Bir tane kadın aramıştı Bandırma'dan ama çok içime sinmedi niyeyse kadın. Eşimin şirketinden e, bir arkadaşı diyeyim. O almak istedi. İşte taşım, düşünmüş, taşınmış falan. Öyle götürdü balayı, oturduk da bayağı. Ya eşim zaten çok sık görüştüğü insanlar. Sürekli böyle sık sık video fotoğraf atabilecekler. Ee, bakamadığı zamanda da ilk yine bizimle irtibat kuracak. Bize geri getirecek kediyi. Bakalım inşallah ömürlük olur. İnci'ye anlattım sabah olmayacağını balonun uyandığında falan söyledim. Neden falan dedi ama öyle çok da bağla bağlanmamış herhalde, bilmiyorum. Aldık mı yaşa Miyoş'u? Yanında çok kötü yarası ya valla. Hiç toparlayamadı. Ne olacak bu hayvanın kafası bilmiyorum ben. Ya bir sürü şey kullanıyorum, sürüyorum ama hiç iyileşmedi. Canım. Çok mutsuz yani anlayacağınız. Öyle umuyorum ki bal, adını değiştirmeyecek, bal olarak devam edecek adını. Güzelmiş adı, İnci de koymuş falan dedim. Umuyorum ömürlük yuvası olsun inşallah. Demek için, demek için. Öyle. Ben de şimdi artık yavaştan uyku moduna geçeceğim.
Herkese selam arkadaşlar. Şimdi bu kısmı birazcık telefonla çekiyorum çünkü kameramı sabah almadım. Unutmuşum. Şarjım da azdı. Şarjı takınca kalmış telefon, e, kamera. Şimdi saatimiz biri, bire çeyrek var. Cuma vaktine az kaldı. Babacığıma bugün hayır yapıyoruz. Simit ayran dağıtacağız. Ee, Canay'dan rica etmiştim. Ee, öğlen simit pişirecek babası elli tane. Bir de işte ayran alacağız marketten de. Ee, Cuma çıkışına denk getirelim istedik. Buraklar zaten Cuma'ya gidiyorlar. Bu cami, e, bizim ofisin hemen üstünde bir cami var. Hep oraya gidiyorlar zaten. Orada öyle bir hayır yapacağız şimdi. Bugün de babamın üç ayı oldu zaten. Nasıl geçmiş vakit? Bir de bize sormak lazım. Ama şuradan çıkayım hemen çıkayım. Öyle bakalım. Şimdi geçiyoruz Canay'ın oraya simitleri almaya. Şimdi arkadaşlar e, Gamze kuşu almaya geldim. Bu akşam bizde kalıyorlar. E, böyle bir plan yapmıştık. Normalde işte Ankara'ya gitmeden önce kalacaktık ama sınavlarımız olduğu için ders çalışmalarımız. O yüzden böyle sınav sonrasını ertelemiştik. Şimdi bu akşam bizde kalacaklar Gamze'ler. E, Balıkesir mantısı yapacağız. E, Gamze sağ olsun gündüzden tavukları haşladı. Biz de şimdi boş mantıyı alacağız. Yapacağız. Şimdi evde görüşürüz. Şimdi biz eve giriş yaptık. Balıkesir mantısını yapıyoruz, bahsetmiştim. Ee, Gamze tavukları haşladı sağ olsun. Şöyle e, şunları göstereyim mantıları.
Ne oldu?
Mantılar da e, bu şekilde. İçi boş bunların, hiçbir şey yok.
Kızarmış gibi.
Evet aynen, e, biraz fırınlanmış gibi düşünün. Heh.
İn ulan aşağı.
Sulu oluyor zaten mantı. Of, bir evde of, kedi varsa da tavuk et işi çok zor.
Bak bunlar çıkmıyorlar buraya.
Ha, bu çık.
Çıkıyor Pupi.
Bazen çıkıyor da bence Mia'dan gördüğü için çıkıyor.
Maya da çıkmıyor çünkü.
Bakalım şöyle verelim.
Evet, kulak. Göz hakkı pardon.
Ah.
<laughs>
Ah Pupi.
Ben de şöyle koyayım sen anlatırken.
Burak'ın en sevdiği mantıdır zaten bu da.
Hem de bayılır kocacığım.
Evet. Çoğunlukla herkes seviyor zaten bence bu mantıyı.
Evet.
Ama mesela benim hiç aklıma gelmez yapayım da yiyeyim diye. Hiç yapmadım mesela evlendiğimden beri.
Ve Burak diyor ki o, o değil de bu benim için mantı diyor. Ama olamaz.
Allah Allah, bence, bence de olamaz. Diğer kıymalı mantı.
Şimdi buna salçalı bir sos yapacağız.
Evet.
Yap kayna dursun istersen. Erken mi olur? Yedi gibi gelirim dedi.
Saat beş buçuk.
Peki.
Erken. Erken olur. Saat altı gibi yaparız. Hemen zaten kaynar çünkü. Şirkette de yaparız da.
Hı hı. Aynen.
Salçalı suyla yapılıyor işte.
Bunları salçalı su haşlıyoruz sonra.
Süzme yoğurt aldık bir de.
Aa, nohutun var mı dondurucunda? Nohut da güzel oluyor buna.
Aa evet. Ama bak maydanoz.
Hmm.
Ama buzluğumda vardı galiba maydanoz, bakayım. Nohutun da olması lazım ya.
Nohut da mı var?
Sanki vardı. Bakarız. Öyle. Şimdi ben bir hemen hızlıca üstümü değiştirip aşağı geliyorum tekrar.
Bugün çok güzel bir keyif günü bizim için.
Evet. Akşam da
Evet, şerbetimiz var. Kızılcık.
aynen cipslerimizi aldık. Zararlı şeyler <laughs> keyif yapacağız.
Erken uyumayacağız bak.
E, İnşallah.
<laughs> Aa, evet.
Hep erken uyuyakalıyor. Değil.
Ne olabilir? Ispanak mı?
Yok ya, maydanoz herhalde. Ay inşallah.
Ne olacak? Ya maydanozdur ya da ıspanaktır.
Tadı anlaşılmaz.
Aa, evet.
Orada büyük. Orada nerede?
Hı, dur şunu koyayım da takarız. Evet. Bir dolu koyayım değil mi? Çok su koyacağız çünkü.
Evet. Yağ aldın mı?
Hı hı. Şimdi salçayı kavuracağız. Üstüne de su. Önce güzelce kokusu çıksın. Benim annem soğan da koyardı.
Aa.
Ama orijinalinde yok. Lezzetli oluyordu.
Hmm, soğanı bilmiyorum. Aa zaten.
Soğan salça kavurup yemek gibi yapıyordu.
Evet. Her şey lezzet katıyor.
Ben size bir gün evet mercimekli yapayım.
Soğan.
O Furkan'a dediğin mantıyı.
Evet, Furkan dediğin aynen.
O nerenin diye? Kayseri'nin mi ne?
Ay tam oldu. <laughs> Çok seviyorum böyle alınca. Geri koymak zorunda kalmadım ya.
Evet. Şey.
Bilmem. Orada var.
Evet, o küçük çantası gibi alınır. Hadi bakalım mantılarımızı koyalım.
Hiç açılmamış ya.
Böyle üç paket yapıyoruz çünkü başka yemek yapmadık.
Burak iki tabak net ya. Valla ben de bir buçuk yerim şimdi, yalan yok.
Vallahi ben de dolu bir tabak yerim şimdi.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar nohutumuz yokmuş. Değil mi?
Evet olsa.
Olsaydı nohutla harika oluyor.
Evet. Nohut da koyun siz yapanlar yapacak olursa.
İncim ne dedi? Tamam. Tavuklarımızı koyuyorum. Şöyle tiftikledik bunları.
Sanki burada bir delik açılır gibi geliyor ama şu an açamam ben o deliği.
Cem. Konum.
Ay çok fazla ses yapıyor.
Hala çok kötü kokuyor.
Tamam şimdi gidecek birazdan.
Çok geldi ya, şeyli olmadı.
Evet koyuver hepsini.
Anne.
Efendim.
Kızlardan.
Biz abartmışız bence.
Ama gör bak şimdi o var ya, büyük tencere bitecek.
Yani ben de öyle düşünüyorum.
Yıkasam şöyle bence olabilir.
Ama tadı efsane dostum.
Evet, tam güzel pişmiş bir de kıvamında.
Hmm. Bana kattığın en güzel şeylerden biri. Öyle açtı.
Yağlı zeytin. Aman yağlı zeytin diyorum. Yağlı turşu.
Kimden?
Acıdı. Bu anneannem yapmış herhalde bunu.
Hmm.
Birer tane bile koysak bence aynı.
Bence çok acı değildir.
Şey yapayım, müşteri göndereyim diye şey yaptı.
Hmm.
Burak. Hep son anlara kalıyor çünkü.
Şunu kapatalım, soğuyor ya.
Hmm.
Evet, kapat.
Ben daha göndermedim kendi müşterimi.
Sanki keyif yaptık.
Göbek mi attınız?
Kızdırıyorsunuz Burak'ı.
Küçük sandalye kırık ya.
Ona ben oturacağım, tamam. Kimse oturmaz.
Nasıl oturacaksın? Düşersin.
Tamam.
Ay o öne gidiyor.
Bak ya, A V M'ye gittim bak şeyi unuttum ya.
Neyse hafta sonu bakarsın.
Buraya sandalye gelecek değil mi? Aydın.
Şu, evet.
Elimden her iş gelir.
Nerede? Hadi bir tanesini oradan getir.
İki aydır bunu tamir edeceğim.
İki aydır. İki yıldır da tost makinesini tamir edecek.
Bak ama ama neler yaptığımı söyleyeyim sana. Şimdi şunun şeyleri vardı burada, demiri.
Tost makine bozuk mu da? E ne yapıyorsunuz tostu?
Ocakta, ocak üstüne alacağım
Kırıldı onlar, tamam mı?
Ee,
yakında şey demir.
Aynen dede işi.
Dandik kaynatmışlar yani.
Evet.
Onlar lezzetli.
aynen.
Şöyle göstereyim.
Koyayım mı ya?
Buradan vidalanıyor yani.
Koy koy.
Hadi ya.
Aydın sen şöyle otur çünkü orada İnci'nin minderi var.
Ay Mia çekil yavrum.
Ben oraya otururum.
Ben nereye? Buraya mı oturayım?
Burak'ın yanına şimdi sandalye getiriyorsun.
Neredesin? Gözü açık mıymış? Konuşuyor mu?
Konuşmuş biraz. Çok üşüyorum falan demiş.
Ha, konuş. Normal değil mi?
İstiyor musun para?
Ay afiyet olsun gençler. Acıdır bir
Hay Allah.
Oğuzhan size çok güzel bir araba bulmuştum ama hemen satılmış.
Söyledi ya hocam. Şu Chevrolet değil mi?
Şoför çok güzel. Tabii ki satacak.
Evet. Durmaz o araba zaten.
Kilometresi kaçtı onun be?
yüz yetmiş.
yüz yetmiş bin lira.
Gamze nasıl duruyor biliyor musun kamerada?
Nasıl?
Mutfakta oyun var mı? Böyle kafamı koysam uyusam.
Çok iyi duruyor.
Allah'a mı?
Şey işte.
Alayım mı?
Hemen.
Aa, senin tabakların yeni mi oldu?
No.
Denk gelmiştir kesin.
Şey, Zeynep aldı. Hediye.
Ha, güzelmiş.
Onun kedisine ben bakışta bunu aldım. Bana kahve fincanı aldım. Hep böyle hediyeleşiyorum.
Çatal.
Aa, Biraz su dökelim.
Anneciğim.
Bak sana ne getirdim.
İçiyoruz mu size bu aşkım? O kırık olan değil değil mi?
Ha? Koy. Ne yaptın?
Buki Migros'ta inci peynir almaya gittim.
Dur anneciğim bak yavaş. Kışkırayım sana daha güzel
İnciye peynir mi?
Aynen.
kışkırması.
Sonra şunu gördüm. Kahvaltı atölyesi diye bir şey. Hülya Hoca da aldı güzel diye. Ulan kasaya bir gittik yüz altmış beş lira.
Bur aldınız.
dört yüz gram.
Yani şu an biz Bozcaada'dan aldık.
Diyordum ben. İki sene önce.
O kadar değildi ya. Bozcaada.
Ve bu videonun kapanışını yapıyorum artık. Yarın pazar devam edeceğim zaten çekmeye de sizlere. E, Gamze'ler bu akşam bizde kalıyorlar. E, ne zamandan beri planlıyorduk zaten ama sınav e, döneminde olduğumuz için hiç fırsatımız olmamıştı. O yüzden bu akşam birlikteyiz. E, vakit ayırıp izlemiş olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka videolarımda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Bu arada bu hafta üç video gelecek. Pazartesi, çarşamba ve cuma olmak üzere. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Hoşça kalın.